Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Peygamber Efendimizin dualarını okuyacağım. Duaların anlamlarını okuyacağım. Rabbim, gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Şimdi Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını okuyacağım. Rabbim, bana katında temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla istersin. Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duasını okuyacağım. Zinnun'u da hatırla. Hani öfkelenerek halkından ayrılıp gitmişti de kendini asla sıkıştıramayacağımı sanmıştı. Derken karanlıklar içinde senden başka hiçbir ilah yoktur. Eksiklerinden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum diye dua etti. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın duası. Ey Rabbim, beni, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağım salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duası. Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki anlasınlar. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın duası. Başıma bu dert geldi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dualarını okuyacağım. Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerinin kabul edensin. Çok merhametli olansın. Rabbimiz, içlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hizmeti öğretsin ve onları her kötülükten arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin.
Rabbim, beni namaza devam eden bir kul kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz, duamı kabul eyle. Ey Rabbimiz, hesap olunacağı gün beni, ana, babamı ve müminleri bağışla. Ey Rabbim, bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler içine kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılan kıl. Beni naim cennetinin ve varislerinden eyle. Rabbimiz, ancak sana dayandık, sana yöneldik. Dönüşte ancak sanadır. Rabbimiz, bizi inkar edenler için deneme konusu kılma. Bizi bağışla ey Rabbimiz. Yegane galip ve hikmet sahibi ancak sensin. Hazreti Adem ve Hazreti Havva Aleyhisselam'ın duasını okuyacağım. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz.